Mahalle Ligi turnuvamız başlıyor. Bu bağlamda Mehmet Azman Çavuş Ortaokulu'nu ziyaret ettik. Hem çocuklarımızla tanışmak hem de turnuvamız hakkında bilgi vermek için e, burada bulunuyoruz. on dokuz Kasım'da ilk düdüğü çalıp ilk müsabakalara başlayacağız.
Sevgili gençler, Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği Mahalle Ligi turnuvası basketbol, voleybol ve futbol branşlarında çok yakında başlıyor. yirmi ilçemiz, bin yüz otuz üç mahallemizde kırk bin çocuğumuza ulaşmayı hedeflediğimiz proje ile Balıkesir gençlerimiz şehrimizin adını her alanda duyuracak. Geleceğin sporcularının yetiştirilecek olduğu Mahalle Ligi turnuvasına hepinizi davet ediyoruz. Bu büyük heyecana ortak olmak için on beş Kasım son başvuru tarihini kaçırmayın.